Bak. Bak bana. Gel edin, edin. Salam. <laughs> bu top iş. Bizim bu kanka. Bu çok yaxşı burnu. Gözün bu kaldırır. Sonra <laughs> itirik. Kaldırır, itirik. görün. Ne sen Düzdür. Eline sahip. Yo. Derin bir tabii şimdi. Sen biz miyiz? Sa Sağalın. India <laughs> tabii işte. Evet. Şuradakini görüyorsunuz. O benim sevdiğim arkadaşım. O şu anda utanıyor. O Ay, <laughs> <onu>. gelme utanma. <laughs> Çizim.

Leman hey. ovladı. Şanlı ve teni. Şanlı ve teni. Senden ötürü özen vermeye ateş dönüyor. <laughs> <laughs> <Yası, gülüyor. gülüyor> ateş dönüyor. gözü göz Yazmıyoruz. Ve ateş. Ve <laughs> ateş. Ne edeyim bilmiyoruz. Bir deyilemeyeceğim. Bir dinlemeyeceğim. Bir dinlemeyeceğim.